Herkese selamlar. Perşembe günündeyiz. Veri yoğun bir gündü. Hem yurt içinde hem de yurt dışında. Piyasaları da bu verileri de hep birlikte değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Öncesinde bir e, bilgi vermek istiyorum. Yeni bir YouTube kanalında haftalık yorumlar yapmaya başlıyorum. Çok değerli bir dostumun açtığı YouTube kanalı. Hem ekonomi hem piyasa bilgisiyle hakikaten çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yavuz Boztepe kendi ismiyle YouTube kanalı ve ilk videomuzu çektik. Özellikle Suriye meselesi ve Türk şirketlerinin bundan sonra orada alacağı pozisyonla alakalı önemli bilgiler var. Devamı da gelecek hem piyasalar hem de ekonomiye dair. Yıl sonu ve devamında borsada, faiz tarafında ve döviz cinsi varlıklarda neler olabilir? Hepsini konuştuğumuz videolar e, sizlerin karşısında olacak. Bu ilk yaptığımız yayının linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizlerden de ricam o kanala da abone olmanız. Ben de haftalık bazda yorumlarla orada sizlerle buluşmaya çalışacağım. Onu ifade ederim. Şimdi hem TÜSİAD tarafından gelen açıklamalar var. Önemli vurgular var. Gerçekten önemli vurgular var. Bununla birlikte para banka istatistikleri geldi. Borsa tarafında, tahvil tarafında yabancı ne yapmış, K K M'de ne olmuş hepsini bir değerlendirmeye çalışalım. Ve özellikle yurt dışından gelen veriler ve bu verilerin ifade ettiği tablo ve aynı zamanda merkez bankalarının ve bazı ülkelerin attığı adımların anlamı ne? Bunlara değineceğiz ve anlamaya çalışacağız piyasaları. Şimdi istatistiklerle başlayalım. Ee, geçen hafta yabancının yüz iki milyon dolar tahvil sattığını görüyoruz. Önceki hafta altı yüz on milyon dolar alış tarafındaydı. Hisse senedi tarafında da yabancı geçen hafta yüz elli sekiz milyon dolarlık bir satış yapmış. Ondan önceki hafta iki yüz seksen milyon dolar alım yapmıştı. Dolayısıyla borsadaki hareketi yabancıyla çok açıklayabileceğimiz bir durum yok. Ee, size anlattığım parametrelerle ilerlediğini söyleyebiliriz. Neydi bu? Yıl sonu dolarizasyonun oluşmaması, e, faiz indirim beklentisi, bununla birlikte enflasyon beklentilerinin yüksekte olması gibi hususlar söz konusu ve bir mecra olarak borsa ön planda tutuluyor. Bugünkü hareketlerin e, okumasını yapacağız birazdan, merak etmeyin, ama veriler üzerinden ilerlemeye devam edelim. Kur korumalı mevduatta sınırlı bir azalış var. on üç buçuk milyar dolar seviyesinde ve bir nokta on sekiz trilyon dolara kadar geriledi. Maalesef e, öyle bir icat yapıldı ki asrın icadı bir buçuk yıldır e, bunu eritmek için uğraşılıyor ve hala bir trilyon yüz seksen milyar lira seviyesinde bir bakiye var ve azaltılması için çaba sarf ediliyor. Aslına bakarsanız kur üzerindeki bu baskının da, işte yurt içi yerleşiklerin döviz cinsi varlıklarının T L'ye döndürülmesiyle alakalı tüm alınan aksiyon ve yaratılan beklentiler de ve bunun sonucunda maalesef enflasyonist beklentilerin toparlanmaması da bu K K M'ye çok bağlı. Bu manada bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin önüne koyan, e, tabiri caizse kötü bir hediye olarak önümüze sunanların da e, değerlendirilmesi zihinlerde gerekiyor diye düşünüyorum hala. Bu önemli bir husus. E, ve şimdi gelelim buradan e, Borsa İstanbul'a. Şimdi Borsa İstanbul önemli bir yerde. Bu geldiği seviyeyi şöyle tanımlayabiliriz. Hani dedik ya on bin iki yüzlere kadar gelip oralarda dinlenebilir diye. Suyun altıyla suyun üstü gibi, yani nefes alacağı yerin e, üzerine çıkmaya çalışıyor. Ve buralarda da zorlanmalar çok doğal. Normal, onu söyleyelim. Zaten yükselişlerde de belli başlı gruplar ve endekslerle ilerlediğini ve genele yayılamadığını bir türlü. Bazı günler yükselen hisselerin bazı günler yine düşüşler gösterdiğini ve birçok yatırımcının endeks yükselmesine rağmen para kazanamadığını görüyoruz. Fakat bu tablonun e, yukarı yönlü bir süre daha devam etmesini, özellikle burayı kırdıktan sonra kırabilmesi halinde on bin iki yüz iki yüz ellileri kırıp devam etmesi halinde daha anlamlı yerlere gidebileceğini tahmin ediyorum. Özellikle önümüzde on bin dört yüz elli ve dört yüz seksen seviyesi yine bir direnç olarak çıkabilir. Şu an sizi çok memnun eden hareketler yok üç gündür ama trendi bozan bir hareket de değil. Onu da ifade etmiş olalım. Oraya geçtikten sonra da on bin yedi yüz elli, sekiz yüz elli ve sonrasında dokuz yüz elli gibi ilerleyeceğiz muhtemelen ve on bir binlerin de üzerine çıkacağız. Sonra orada hem piyasanın içinde bulunduğu durum, hem küresel tarafta ne var, haber akışları bize ne söylüyor, tekrar önümüzü, e, önümüze bakacağız ve yorumlarımızı yapacağız. Fakat bu trend yılın işte yılı kapattıktan sonra da biraz sonlara doğru hep söylüyorum türbülanslar olabilir. Sonrasında da bir miktar daha ilerleme potansiyeli taşıyor. Hedef vererek bir şekilde yönlendirme yapmak istemem. Ama tekrar altını çiziyorum. İki aydır malınızı kaptırma yükseliş olacak dememe rağmen e, yükselişlerde kendinizi sağlama alacak temkinli bir fotoğraf ortaya koymanız lazım. Unutulmasın ki yükselişler olsa da yılın ilk çeyreğinde türbülanslar özellikle Trump etkisiyle tüm dünyada yoğun olacaktır. Riskler var. Risklerin olduğunu Çin'in, işte Avrupa Merkez Bankası ve diğer merkez bankalarının attığı adımların faiz indirim noktalarında, noktasında ve beklentilerin iki bin yirmi beşe dair daha da aşağı yönlü büyümeler açısından revize edildiği bir süreçte buna göre pozisyonların alınması önemli bence. Bunu niye yapmak lazım? Yılın ilk çeyreğini atlattıktan sonraki süreçte oluşabilecek daha olumlu tablolar için hazırlık yapabilme adına bir manevra alanı.
düşüşler olması halinde fırsat yaratabilme açısından önemli buluyorum. Eğer bu yapılmaz da yine tek bir alanda, tek bir alana fokuslanarak bütün varlıklar koyulur ve manevra kabiliyeti daraltılırsa yine benzer bir e, zararda bekleme süreci karşınızda olabilir. Bunu altını çizerek söyleyelim. E, borsadaki yükselişin devamını bekliyorum. Bununla birlikte temkinli pozitif ve alternatifli portföy yaratma üzerine iki bin yirmi beşin belli bir bölümünü hedefleyerek hareket etmek bence son derece kritik bir süreç. Bunu tekrar ifade etmiş olalım. Şimdi e, bunu ifade ettikten sonra gelelim TÜSİAD'ın açıklamalarına. Hem TÜSİAD Başkanı'nın hem de Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nın açıklamalarına baktığımızda önemli bir vurgu var. Hukuk devleti vurgusu. Yani hem siyasi istikrar hem ekonomik istikrar için, sürdürülebilir bir büyüme ve kalkınma için hukuk devleti vurgusu yapılmaya başlanmış. Tesadüfen seçilmiş cümleler olmadığını düşünüyorum. Ama temkinli açıklamalar yaptıklarını da görüyoruz. Yani ekonomi programının işte çalıştığını, enflasyonla mücadelede bir yere kadar gelindiğini, sürdürülmesi gerektiğini ifade ediyorlar ama enflasyonla mücadelede çok anlamlı bir yere gelinemediğini, geçici göstergeler oluştuğunu maalesef söylemiyorlar. Ee, belki de konumları gereği söyleyemiyorlar ama tablo bu. Mesela e, şöyle bir gerçekçi tablo da var. Cari açık azalıyor, rezervler toparlanıyor. E, bu düzelme küresel piyasalar tarafından da teyit ediliyor ama doğrudan sermaye girişi yok. Çok sınırlı diyor Ömer Aras. Bunu söylerken işte anlattığım gerekçelerle açık ifadelerde bulunulmuyor. Evet, hukuk devleti ifadesi güçlü bir ifade ama uygulanan politikanın sıcak para odaklı bir politika olduğunu, işte kur üzerindeki baskının, enflasyon verisindeki tereddütlerin, yani TÜİK'in verisiyle alakalı tereddütlerin yarattığı beklentileri, beklenti problemini ifade etmiyorlar maalesef. Edemiyorlar belki de. Ee, ama gerçek durumumuz da bu. Fakat e, yine önemli bir açıklaması var Aras'ın. Diyor ki eğitimde kaliteyi konuşacakken beslenme, hijyen gibi meseleleri konuşuyoruz. Bu çok doğru bir tespit. Bu tespitin altına imzamı atıyorum. Bizim konuşmamız gereken çok önemli konular var. İşte hem eğitimi konuşmak gerekiyor, hem ekonomi politikasını konuşmak gerekiyor, gelirde adaleti konuşmak gerekiyor, vergilendirmede adaleti konuşmak gerekiyor. Gerçek manada enflasyonla mücadele edip ekonomik koşulların ancak böyle düzelebileceğini net bir fotoğraf halinde ortaya koymamız gerekiyor. Bunun için de şeffaf veri, Herkesin güvenebileceği, e, inanacağı bir tablo, ondan sonra denetim ve kadrolarında liyakatli ve bağımsız bir şekilde karar alabilen kadrolar olması. Tabii bu hep hukuk alanı içerisinde değerlendirilmesi gereken, çerçevesinin belirlenmesi gereken hususlar. Ondan sonra ancak diğer aşamalara geçebiliriz. Zaten temel eleştirimiz de bu noktada. Buraya da pek de yakın olduğumuzu söyleyemeyiz. Bu nedenle oluşan tablolardaki iyi gibi görünen bazı göstergelerin, rezervler gibi, işte cari açıktaki daralma gibi, işte dolarizasyondaki azalma gibi, evet tablo üzerinde çok güzel. Peki bu nasıl oluştu? Sürdürülebilir mi? Bu, bu politikayla riskler neler? Buraya gelirken katlanılan maliyetler ve bundan sonra oluşabilecek riskler. Bu tabloya baktığımızda maalesef sürdürülebilir olmadığını, geçici unsurlarla ortaya konduğunu görüyoruz. Ekonomi yönetiminin güvendiği şey, işte parasal genişleme döneminin özellikle iki bin yirmi beşte oluşacağı, buradan dünyanın gelişmekte olan ülkelerine para akışının olacağı ve Türkiye'nin de bundan pay alarak yine sıcak parayla gemiyi yürütmeye çalışacağı noktasında beklentileri var. Fakat e, dünyadaki jeopolitik riskler, Trump riski, ticaret savaşları riski belki göz ardı ediliyor burada. Bu da ayrı bir yere konmalı. Bunun yanında göstergeler ne olursa olsun bizde de faiz indirim döngüsüne girilecek. Bu da önemli bir husus. Bakın en önemli ihracat pazarımız A B ülkeleri ve başta Almanya. Orada ekonomik büyüme iki bin yirmi beşte aşağı yönlü revize ediliyor. Hala korkular var. Merkez bankalarının faiz indirim döngüsünde olduğunu görüyoruz. Mesela İsviçre Merkez Bankası beklenti üzeri bir faiz indirimi yaptı. Çin tarafından maliye politikasında genişleyici sinyaller geliyor, destek paketleri geliyor. Bunların hepsi aynı zamanda hem resesyon korkusu hem de Trump korkusunu içeriyor. Yani bizim önümüzde türbülansların olacağı, özellikle yılın ilk çeyreğiyle birlikte ciddi bir e, oynaklığın yaşanacağı süreç var. Piyasaları değerlendirirken de bu tabloyu görmezden gelerek değerlendirirsek yine ciddi sıkıntılar yaşarız. Ama buna uygun borsa yükselirken veya diğer enstrümanlarınızda e, daha farklı bir tablo varken yükselirken kârdaysanız veya zararlar çıkarıldıysa da temkinli tarafa kademe kademe geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bakın yükselişin devamını bekliyorum ama hep söylediğim gibi rally'yi ben e, yılın e, ikinci yarısına kadar olan süreçte beklemiyorum. Ondan sonra gelişebilir ama o arada da ciddi türbülanslar, sıkıntılar, bazıları için parası olan için fırsatlar mutlaka önünde olacak diye tahmin ediyorum. Burayı okurken de böyle değerlendirmek lazım. Bu akşam itibariyle on iki Aralık bir canlı yayınımız olacak. yirmi birde saat yirmi birde YouTube kanalımda. Mutlaka oraya da sizi bekliyorum. Daha detaylı, daha derin, daha geniş analizlerle piyasaları ve önümüzdeki süreçleri yorumlamaya çalışacağız. Mutlaka oraya da sizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.